Gloob ekranlarından herkese merhaba. Bugün ünlü astrofizikçi Umut Yıldız'la birlikteyiz. Umut Hocam, biz sizi tanıyoruz ama hani takipçilerimiz için kendinizden ufak bir bahsedebilir misiniz acaba?
Ben Umut Yıldız. Kendimi neredeyse doğma büyüme astrofizikçi, astronom olarak addediyorum. Yıllardır işte teleskoplarla gözlemler yapıyorum. Araştırma konumda yıldızların nasıl oluştuğu, bunların içerisindeki moleküller, su molekülü, oksijen molekülü, karbonmonoksit molekülü, bunları teker teker arayıp bu yıldızların nasıl oluştuğunu, nasıl hayat yaşadıklarını, bundan sonra da belki nasıl öldüklerini anlamaya çalışmak diyebilirim.
Teşekkür ederiz. Hocam yani çok merak konusu bu aslında. Hani uzayla ilgili işlerle uğraşanlar dışarıdan çok kazanıyor gibi gözüküyor. Acaba öyle mi diye sormak istiyorum ben.
<laughs> Dışarıdan derken hangi dışarıdan?
Biz gözlemlediğimiz kadarıyla.
<laughs> Uzay, uzaydan mı öyle gözüküyor bilmiyorum. Kim dedi bunu? <laughs> o, o, madem veriyorlarsa o paralar bende yok.
<laughs> Peki hocam günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Günde kaç saat?
Ben az önce duydum, e, inanamadım. Yani çekimden çekime koşuyorsunuz. Kim bilir işinizle ilgili ne kadar saat çalışıyorsunuzdur ama genel olarak günde kaç saat çalışıyorsunuz?
Ya şöyle söyleyelim, şimdi astronomiyle alakalı çalışmalarım aslında bayağı uzun süre bir nevi bırakmış gibi bırakmış oldum. İşte son on senedir NASA'daydım ve ilk birkaç sene astrofizikte bayağı işler yaptıktan sonra biraz daha derin uzay iletişimi, artık biraz daha operasyon bölümüne geçtim. O, o taraf biraz kenarda kaldı ve e, operasyon yapıyorduk. İşte uzaya giden bütün uzay araçlarının işte iletişimleri, frekansları, bunlarla uğraşıyorduk. E doğal olarak günde işte sekiz dokuz saat e, çalışma durumumuz oluyordu. Tabii bizim böyle bir şey saatimiz de yok. Yani şu saatler arası çalışacaksın diye bir şey yok. yedi yirmi dört diyelim. Yani gerektiği zaman diyelim. Ne kadar gerekiyorsa o kadar çalışıyoruz.
Peki hocam nasıl yetişiyorsunuz?
E yetişmek zorundasın. Yani başka çaresi yok. Çünkü uzay aracı seni beklemiyor. Ya işte bugün <laughs> mesai bitti. Şu anda cuma günü akşam beş oldu. Kusura bakmayın artık eve gidiyoruz. İletişim kalsın diyemezsin. Bu sürekli devam etmek zorunda.
Peki e, bu işi yapmasaydınız ne olurdunuz?
Bunu çok düşündüm aslında. Yapmasaydım aslında benim notlarım çok çok kötüydü. O yani ortaokul, lisede gerçekten gerçekten üniversiteyi kazanacağım bile kimse tahmin etmiyordu.
Şaşırdık.
İşte matematik bölümüne ya da fen matematik bölümüne gitme şansımın zaten olmadığı bir dönemde bir şekilde e, yanlışlıkla oraya girdim. Büyük ihtimalle arkeolog olmak istiyordum. Arkeolog olurdum. Çünkü o da biraz daha böyle işte örneğin teleskoplara gidiyoruz farklı şehirlerde, farklı ülkelerde. Arkeologlar da farklı şehirlerdeki e, tarihi araştırıyor. Ben şeyi çok severim işte özellikle eski insanların yaşamlarını, işte antropolojiyi çok severim. Onların nasıl, ne tür şartlarda yaşadıkları, tarihi çok severim. Bir de böyle bazı bilgiler vardır. Tam bilirsiniz, size böyle yıllardır söylenir işte bu böyleymiş derler. Sen bu, bu şekilde hayatını yaşarsın. Sonra bir bakarsın aslında gerçek onun tam tersi. Özellikle tarihi şahsiyetler, tarihi olaylar. Bunları öğrenmeyi çok seviyorum. Bunları araştırmayı, bunları ortaya çıkartmayı çok seviyorum. Şeyleri ondan dolayı arkeoloji diyebilirim.
Yani gökyüzü yerine yeryüzü diyorsunuz.
Yine araştırma, yine dışarı, yine yine sokaklara çıkıp dışarılara çıkıp.
<laughs> Evet. Kendinize ait bir çalışma mekaniğiniz var mı hocam? Hani Disiplin, ne bileyim işte olmazsa olmazı gibi çalışmalarınızın.
Kendime ait çalışma mekaniği çok düzenliyimdir.
Hı hı.
on yıl önceki bir çalışmam işte ya da herhangi bir şeye ait, yani o gün ne yaptığıma dair her şey bir kenarda bulunur. Hangi konferansta ne konuştum, kiminle konuştum, ne bileyim yirmi yıl önceki şeylerim bile vardır yani. Bütün o, o bakımdan aşırı düzenliyimdir. Hatta kızımda da aynı şeyi görüyorum. Böyle ders çalışıyor, bütün masası pırıl pırıl örneğin. Benim masam pırıl pırıl değildi ama her şey böyle yerinde olacak falan. Herhalde benden de aldığı şeyler de var. Ee, kendi...
Ben de öyleyim. Bu arada ben onu şu şekilde tanımlıyorum. Hani kafamın içi çok dağınık ve hani düzenli olmam gerekiyor ki en azından çevrem düzenli olsun.
Ha.
Çünkü artık hani bir şeyin peşinde takılınca gidiyor orada.
Kesinlikle. Kesinlikle, kesinlikle. Telefonumda her şey yeri vardır yani. Bir şeyi rahatlıkla bulabilirim. Yani benim, benim bilgisayarımda bile ben size şunu arayın desem girersiniz tık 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 bulursunuz.
Ne güzel.
<laughs>
Hocam neden buradasınız?
Türkiye'de.
Türkiye'de.
Ya burası sonuçta benim doğduğum yer. Kültürel olarak en yakın hissettiğim yer. Ben size şunu söyleyeyim, küçük bir anı anlatayım. Bizim NASA'da her yıl bir yeni yıl partisi oluyor. Yeni yıl partisine örneğin bizim gruptan yaklaşık üç yüz dört yüz kişinin geldiği bir, bir restoran kapatılmıştı. Orada yarışmalar oluyor işte. Yarışmaların sonunda işte hediyeler veriliyor falan. Bayağı eğlenceli işte yarım günü herkesin aldığı bir ortamda. Orada şu oldu. İşte dediler ki işte Christmas şarkıları söyleyeceğiz. Bunun isimlerini bilenlere işte şöyle şöyle olacak işte. on tane Christmas şarkısı. Birincisi çal işte Jingle Bells, Jingle Bells. Oh tamam yazdım onu. Ondan sonra bir tane bir sonraki çıktı. Duymadım hayatımda. Bir sonraki çıktı, duymadım hayatımda. Bir sonraki çıktı, duymadım. Hiçbirini de duymadım hayatımda. Hiçbirini bilmiyorum. Sonra dedim ya ben dedim ya burada o kadar uzun yıllardır yaşıyorum ki onlarla aynı kültürü yaşamamışım. Ondan sonra ya o sıralar işte ya Türkiye'ye gitsem Türkiye'den de çok uzun yıllardır ayrıyım. Ya ben neredeyim dedim. Ben gerçekten şu anda ne Amerikalıyım ne Türkiye'deyim. Yani ikisinin arasında böyle bir kültür karışmasının içerisine girdim diye düşündüm. Ondan sonra dedim ki evet ya herhalde gerçekten beni yine de esas bağlayan şey ilk tohumlarımı aldığım işte kültürel kodlarım, yani kendi ülkem diye düşündüm. Evet, ondan dolayı ülkemi hep e, özledim ve her gelişimde de bir şeyler yapmaya çalıştım. Onun için gelmeyi çok istiyordum zaten. Öyle onun için Türkiye'ye geldim.
Peki hocam değindiniz zaten ama hani NASA, NASA macerası nasıl başladı?
NASA maceram, ben e, doktora yaparken doktoram sırasında bir teleskop kullanıyorduk. Herschel Uzay Teleskobu diye bir teleskop kullanıyorduk. Bu teleskopun bir, bir gözlemi vardı. Gözlem işte oksijen molekülünü araştırıyoruz ve bir yıldıza çevirmiştik. Bir oluşmakta olan yıldıza çevirmiştik. Ve bu gözlem tam sekiz saat sürmüştü. sekiz saat boyunca yıldıza nokta atışı yapıyorsunuz. Orayı gözlüyorsunuz. Bu teleskopta gözlem yapmanın saniyesi on, on dolar. O kadar, o kadar pahalı bir gözlem ve sekiz saatin sonunda hiçbir şey elde edememişlerdi. Sonra o veriyi bana verdiler. Dediler ki Umut sen buna bir bak. Baktım ben de doğal olarak hiçbir şey bulamadım. Mucize aramayın. <laughs> Yoksa yoktur yani orada orada oksijen molekülü yoksa yoktur. Ben de bir şey bulamadım. Ama sonradan biraz daha farklı araştırmalarla, farklı makalelerle karıştırdık, karıştırdık derken farklı bir şey çıkarttım ortaya. Sonra o ilginç bir sonuca ulaştı. Bu Veriyi veren bana NASA'daki bir hocaydı. Sonra o bir makaleye çevrildi derken derken ben o hocayla yaklaşık üç sene çalışma ortamı buldum. Ondan sonra da doktoram bitince de hadi e, orada yer var mı, iş var mı size derken ondan sonra başladık.
Hocam NASA, NASA deyince tabii herkeste merak uyanıyor. NASA deyince söyleyebileceğiniz en gizli şey nedir?
Hazır NASA'dan emekliyiz diyorsun. <laughs> Artık söyleyelim.
<laughs>
<laughs> Uzaylılar.
Peki hocam, şimdi Alper Gezeravcı'nın pilot olduğunu biliyoruz. Ayrımı biz tabii halk olarak biraz hani astronot uzaya çıkınca mı oluyor? N- nasıl bir prosedürü var?
Astronotluk, ben her zaman söylüyorum. Astronotluk bir meslektir. Bir insan astronotluk eğitimi aldıktan sonra aslında kendisine astronot diyebiliriz. Benim kanaatimce diyebiliriz.
Hı hı.
Ama e, halk tarafından en azından beklenen en azından bir uzaya çıkmış olması, gelmiş olması. Bu insanlar özellikle Amerika'da bunun iki senelik bir eğitim var.
Hı hı.
İki yıllık astronotluk mezunu <laughs> falan diyebiliriz. Tabii ondan öncesinde, ondan öncesinde mutlaka üniversitenizi bitiriyorsunuz, master'ınızı yapıyorsunuz, yüksek lisansınızı yapıyorsunuz.
Astronot meslek yüksek.
Bu eğitimi alıyorsunuz. Eğitimi aldıktan sonra herhangi bir astronotluk görevi olduğunda hazırına hazır bir şekilde bekliyorsunuz. Ve Uluslararası Uzay İstasyonu'na işte gidiyorsunuz. Orada deneyleri, başka dünyadan gönderen deneyleri yapıyorsunuz. Alper Gezeravcı ve Tuva aynı şekilde bir astronotluk eğitimi aldı. Onun için bence gitmeden de astronotturlar. Ve e, gittikten sonra da zaten halkın gözünde de daha rahat astronot diyeceğiz. Bence astronotluk farkı bu.
Eğitimle ilgili. Astrofizikçi olmak için sorduk hani aslında çalışma disiplininiz, mekaniğiniz ama buradan hani olmak isteyen gençlerimize ne söylemek istersiniz? Astrofizikçi, astronomi hani ne yap, ne tavsiye edersiniz? Ne yapmalılar?
Astrofizikçi olmak isteyen arkadaşlarımıza tavsiyem astrofizikçi olun. Niye diyeceksiniz? <laughs> Çünkü zaten gençler, çocuklar yani sürekli uzay videoları izliyorlar. Sürekli bu meslekle alakalı bir şeyler, bir ilgileri var ve sorsanız ben astronot olacağım diyorlar. İşte astrofizikçi olacağım diyorlar. Ben işte şunu araştıracağım, bunu araştıracağım, roket yapacağım diyorlar. Ama tam üniversite sınavına geliyorlar, sınava giriyorlar, sınavdan çıktıktan sonra sonucu alıyorlar, olmuyorlar. Yani benim <laughs> tavsiyem, madem bunu istiyorsanız olun. Bu kadar çalıştıktan sonra bu kadar isteklisiniz, bu kadar bunu yapmak istiyorsunuz. O, o yola kadar girmişsiniz. Bundan sonrası devam edin. Çünkü bundan sonra çok fazla iş çıkacak zaten. Özellikle bu, şu, şu dönemden sonra çok iş çıkacak ve bunlara kayıtsız kalmayın diye söylüyorum.
E, tek çare uzay mı peki?
Ya tek çare uzay değil elbette ki ama çarelerden bir tanesi. <laughs> Bence dünyada yeterince problemimiz var. Vaktiyle Mike Massimino isimli bir astronot vardı. Onunla bir röportaj yapmıştım. Ona sormuştum. Ya uzaydan bakınca aşağıya neyi düş, neyi hissettin diye. Uzaydan bakınca aşağıya diyor universalism, yani artık bir evrensellik hissediyorsun. Ya bakıyorsun sınırlar yok, hiçbir şey yok artık. Yukarıdan aşağı bakıyorsun ve o resme yukarıdan bakınca o kadar farklı şeyler hissediyorsun ki. O savaşlar, o insanların egoları vesaire hiçbir şey kalmıyor diyordu.
Boş geliyor.
Belki de gerçekten herkesin bir şekilde bir kere uzaya çıkıp artık yukarıdan aşağıya bakıp evet ya ne güzel, hep beraber yaşayalım, hep beraber mutlu mesut bir hayat sürelim diyeceklerdir insanlar.
İnşallah. Peki uzayda rüya görülüyor mu hocam?
Uzayda rüya görülür tabii, niye görülmesin?
Peki.
Hatta bir astronot şeyden bahsediyordu. Rüya görürken diyor arada ışıklar geçiyor.
Hı hı.
Şey gibi, işte Star Wars'taki gibi.
Hı hı.
Onun da sebebi işte kozmik ışınlar, işte güneşten gelen işte o parçacıklar falan gözünün önünden böyle geçtiği anda onlara o ışıkları hissediyorlarmış uyurken.
Uzaya gidince vücudumuzda ne gibi değişiklikler oluyor? Biz biraz baktık ve merak, yani çok ilgi çekici geldi bize. Nasıl değişiklikler oluyor vücudumuzda?
Eriyorsunuz. Eriyorsunuz. Yani kas kaslar eriyor, kemikler eriyor. Şöyle bir e, çalışma vardı. Her ay kas kütlenizin ve kemik kütlenizin yüzde yüzde birini kaybediyorsunuz. Bu demek oluyor ki sizin kas kütlenizi koruyabilmeniz için sürekli egzersiz yapmanız gerekiyor. Ve belki biliyorsunuzdur işte Uluslararası Uzay İstasyonu'nda da egzersizler var. Onlar orada spor olsun diye değil aslında. <laughs> Hayatlarını devam ettirsin ya da gerçek insan olarak kalabilsinler diye varlar. Ve bu şekilde bir direkt bir fizyolojik sorun yaşanıyor orada. Ama kemik kütlesi kaybediliyor. Onun için astronotlar çok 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 fazla uzayda kalması tavsiye edilmiyor.
Hocam uzayla ilgili sizi şaşırtan e, bir bilgi nedir acaba hani söyleyebileceğiniz?
Uzayla ilgili beni şaşırtan bilgi. Ya ben <laughs> yani dediğim gibi doğma büyüme uzay <laughs> olunca hiçbir şey şaşırtmıyor artık. Her şey her şey benim için bir bilgidir. Öğrenirim. Bir sonrakini araştırmak için bir sorudur.
Peki e, herkes galiba bunu bekliyor ama elli birinci bölge var mıdır hocam?
Yani elliden sonra elli bir geliyorsa vardır tabii ki. elli birinci de vardır. Ondan sonra elli iki de gelir. Vardır, niye olmasın?
Peki.
Soru, soru başka bir soru aslında ama <laughs> ne var orada diyeceksin herhalde.
<laughs> Peki. Peki hocam.
Ben bununla alakalı bir oraya gittim. elli birinci bölgenin olduğu yere gittim.
Hı hı.
İçine girmedim elbette. elli birinci bölge askeri bir bölge. Ee, gördüğüm şeyler karşısında şok oldum. Bakıyorsun bana. <laughs> Hediyelik dükkanları vardı orada. <laughs> Özellikle Alien, elli birinci bölge, Area elli bir böyle hediyelik dükkanları. Gidiyorsun dükkanlara, veriyorsun paranı <laughs> otuz dolar, elli dolar, yüz dolar. Güzel işte tişörtler alıyorsun, işte ara-, araba plakaları alıyorsun vesaire.
Ben geçiyorum o zaman burayı.
<laughs>
<laughs> Evrenin sonu var mı?
Hangi evrenin? Şimdi soru. <laughs> İçinde yaşadığımız evren. İki tane evrenden bahsedebiliyoruz. Bir tanesi görünen evren. Görünen evren işte gördüğümüz bir evren. O, onun bir sonu var.
Hı hı.
Ama görünen evrenin de içinde bulunduğu başka bir evren daha var dışında. Biz buna işte multiverse diyoruz ya da işte çoklu evren diyoruz. Onun olduğu evren var. Hani evren genişliyor diyoruz ya, evren neyin içinde genişliyor sorusunun sorulduğu evren. Bunun sonu yoktur büyük ihtimalle. Dışarıdaki evrenin sonu yoktur ama kendi evrenimizin sonu en azından gözüküyor. Sonu da Big Bang zaten. Sonu da başı da Big Bang.
Makalenizden görüp tekrar sormak istedim ben bunu. Evrende kaç gal- galaksi var ve bunu nasıl hesaplıyoruz?
Evrende kaç galaksi var? Bizim galaksimiz Samanyolu galaksisi. İçerisinde yaklaşık dört yüz milyar yıldız var. Güneş gibi dört yüz milyar yıldız var. Samanyolu galaksisi de tahminen Samanyolu galaksisi gibi de iki yüz milyar ile iki trilyon arası galaksi var. Evren inanılmaz büyük. Bunu da nasıl hesaplıyoruz? Şimdi bizim, biz örneğin Hubble Uzay Teleskobu var. İşte Hubble Uzay Teleskobu'yla şöyle bir noktaya bakıyorsunuz. Bir nokta değilsem yani küçük bir noktaya bakıyorsunuz. Ve e, kapkaranlık bir nokta olması gerekiyor. Yani orada herhangi bir yıldız olmayacak. Önünde direkt yıldız olmayacak. Tam şu noktaya bakıyorsunuz. Baktıktan sonra uzunca Pozlama süresi, işte şu anda kameralarımız var. Pozlama süresini herkes bilir burada. Uzunca pozluyorsunuz orada orayı. Işık geliyor, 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 geliyor. Günlerce pozlayabiliyorsunuz orayı. Işık geliyor, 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 geliyor. Böylelikle çok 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 daha uzaktaki o fotonları toplayabiliyorsunuz, ışığı toplayabiliyorsunuz ve uzaktaki galaksileri görebiliyorsunuz. Ondan sonra o küçük küçük parçanın fotoğrafını alıyorsunuz kendi altına. Bakıyorsunuz burada kaç tane galaksi var. Ne bileyim işte beş bin tane galaksi var. O zaman diyorsunuz ki bu evrenin şu, şu kadar da biri ise, ya bütün bir gökyüzünün üç yüz altmış derece her tarafı şu kadar da biri ise, bunun içerisinde şu kadar yıldız varsa bununla bunu çarptığımda bu, bu parça gibi kaç tane parça var burada? İşte bununla bunu çarptığımda o kadar yıldız olabilir diyorsunuz. İşte bunun gibi bir hesap yapabiliyorsunuz. Bu da işte yaklaşık iki yüz milyar ile iki trilyon arasında bir sayıya tekabül ediyor.
Peki hocam bunu hani bilimsel olarak değil de e, inancınız yönünde soracağım. Uzayda yaşam var mı?
Uzayda yaşam olduğuna e, inanıyorum ama buradaki soru iki, iki, iki e, uçlu. Bir tanesi uzayda basit yaşam var mı? Bir tanesi uzayda akıllı yaşam var mı sorusu herhalde.
Hı hı.
Seninki belki akıllı yaşam olabilir değil mi?
Evet, evet.
<laughs> Ben uzayda basit yaşamın olduğuna inanıyorum.
Hı hı.
İşte bakteri, e, basit hücreli canlılar şeklinde. Onlara inanıyorum ama şey e, akıllı canlılar konusunda hiçbir verimiz yok elimizde.
Hı hı.
Ötekisinde de verimiz yok aslında. <laughs> Onda da yok, onda da yok aslında. Ama inanıyor muyum? İnanmayı istiyorum. Olduğuna inanmak istiyorum. Yani evrende tek başına olmak biraz kötü olsa gerek. Ya gerçekten düşünsenize, az önce evrenin ne kadar büyük olduğunu söyledim.
Hı hı.
Hapishanenin içerisindeyiz yoksa.
Evet. Erkekler Mars'tan mı, kadınlar <laughs> Venüs'ten mi gerçekten sizce gene?
Erkekler Mars'tan mı? Savaş falan değil. Ares'ten getiriyorsunuz da ben Mars'ı ben biraz daha materyal olarak düşünüyorum. Mars eksi altmış derece soğuklukta, kupkuru, <laughs> işte atmosferi çok ince, böyle bir gezegen.
Evet. Daha ilişkisel, mitolojik olarak hocam hani.
Venüs artı beş yüz derece sıcaklıkta yanıyor. <laughs> İşte dünyanın ikizi, böyle bir gezegen. Ben böyle bakıyorum. <laughs>
Hocam peki favori gezegeniniz hangisi?
Ya bu sorun.
<laughs>
<laughs> Jüpiter değil. <laughs> Niye çok büyük, çok büyük falan dermişim.
Jüpiter. Neden? <laughs>
İçerisinde çok gazlar, tozlar. Hepsinde var ya gaz. Ben öyle hiç düşünmemiştim böyle şeyler ya. <laughs>
Peki hocam biraz daha hani gerçek hayata dönelim madem öyle. Gora'yı izledinizdir diye tahmin ediyorum. İzlediğinizde ne hissediyorsunuz? Ya da uzay temalı filmler size hani ne hissettiriyor?
Uzay temalı filmler güldürüyor tabii ki. Çünkü birçok uzay filminde fizik yasaları es geçiliyor. <laughs> Gerçekler es geçiliyor. Olabilecek şeyler es geçiliyor. Onun için gülüyoruz. Gora'da da aynı şekilde. Gora güzel bir yani kom- komedi komedi filmi.
Komedi. Ben biraz bakarken tabii Göbekli Tepe'ye gittiğinizi gördüm. Sizce az önce biraz sorumun cevabını aldım aslında ama Göbekli Tepe'ye gittiğinizi gördüm. Acaba sizce zamanın herhangi bir yerinde uzaylılarla temas olmuş olabilir mi?
Ya Göbekli Tepe'yi şöyle abartmamak da lazım. Şu bakımdan abartmamak lazım. Şimdi dünyanın yaşı dört nokta altı milyar yıl. Göbekli Tepe'ye verilen tarihte on iki bin yıl. on bin on iki bin yıl diyelim. Şimdi bu kadar yıl bir kenarda var. Bu şurada neredeyse bütün Dünya tarihinin en son saniyesindeki salisenin içerisinde bir tarihten bahsediyoruz. Bu kadar zaman içerisinde geldilerse de gelmiş olabilir. Belki bir milyon yıl önce gelmişlerdir. O sıralar işte maymunlar, şempanzeler bütün dünyada varlar. Henüz insan yok. Homo sapiens o sıralar daha ortalıklarda yok. Ne bileyim beş milyon, on milyon yıl önce gelmiş olsun. Daha işte ne bileyim, ne bileyim yüz milyon yıl önce gelsin, dinozorlar var. Uzaylılar geldiler, baktılar. Bunlar da <laughs> bunlardan bir numara olmaz. Biz gidiyoruz dediler. Sonra geliriz dediler. Sonra gelmediler örneğin. Olabilir mi? Olabilir. Ama bence hiçbir ona da kanıt yok. Yani dışarıdan herhangi bir akıllı canlının geldiğine dair de herhangi bir iz göremiyorum şu anda dünyada. Ya da biz oysak, biz o da olabiliriz. Dışarıdan gelmiş canlılar da olabiliriz. Bir şekilde o tohumu buraya atmış olabilirler ve burada o canlılığı bir şekilde biz burada yavaş yavaş oluşturmuş da olabiliriz.
Hocam yüzüncü yılımızı kutladık biz daha yeni hep birlikte. iki yüzüncü yıl için Türkiye ile ilgili bir hayaliniz var mı acaba sizin?
iki yüzüncü yılda bunu çok düşündüm aslında. İlk yüz yıl içerisinde şunu görüyorsunuz. Türkiye modern dünyaya ayak uydurdu. Değil mi? Şu anda cep telefonu yani Amerika'da çıktığı anda biz de buradadır. Yani aynı şekilde herhangi bir teknoloji başka bir ülkede çıktığı anda biz de burada aynı şeyi yaşayabiliyoruz. Modern dünyaya ayak uydurmuşuz ama modern dünyanın önüne geçecek o teknolojileri üreten insanlar olmayı yani direkt kendi ülkemiz içerisinde çok da başardığımızı söyleyemem. Var elbette ki. Şimdi münferit e, mutlaka kişiler var, işte kurumlar var, şirketler var. Bir şeyler yapıyorlar elbette ki ama yani nüfusumuz çok büyük. Bu kadar nüfusun içerisinde birçok böyle gelişme olmalıydı. Öncülük yapabilmeliydik. Umuyorum ki iki yüzüncü yıl içerisinde biz de öncü olabileceğimiz bazı şeyler yapabiliriz. Belki teknolojik olarak, belki kültürel olarak bir şeyleri biz de değiştirebiliriz. Dünya çapında.
Gençlere büyük iş düşüyor.
Evet, gençlere, bugünkü gençlere çok büyük iş düşüyor.
Son olarak gençlere ne tavsiye etmek istersiniz?
Gençlere de tavsiye ederim. Gençler, uzayla alakalı önümüzde çok fazla meslekler çıkacak. Bence bugün eğer ki küçük yaşlardaysanız ne okursanız okuyun bir şekilde uzayla ilişkilendirmenizi öneriyorum. Çünkü gelecekte biliyorsunuz herkes uzaya gidebilecek. Bugün herkes nasıl olsa nasılsa uçağa binebiliyorsa uzaya gidecekler. Belki uzayda oteller kurulacak, uzayda araştırma istasyonları kurulacak. Mutlaka bir şeyler yapılacak. Bunlara hazırlıklı olun diye öneriyorum.
Ayak uydurmak lazım.
Bunlara ayak uydurmak lazım ve bunlara hazırlıklı olmak lazım.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, teşrif ettiniz, geldiniz, kırmadınız bizi. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.